Efendim, yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle soralım, aklınızdaki kişilerin sizden beklentisi nedir? Bunu sormak, bunu sorgulamak istiyorum arkadaşlar. Hep onları soruyoruz, ne düşünüyorlar falan. Ama bakalım bugün onlar sizden ne beklenti içindelermiş. Bunu hep beraber soralım istiyorum. Ben sizler için en doğru bilgileri Allah'ın yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeyi niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Evet, sizler de niyetinizi aldıysanız haydi gelin beraber başlayalım bakalım. Evet, kolektifin aklındaki kişi. Şöyle bir melek mesajlarından başlayalım. Benim kolektifimden beklentin nedir? Ne yapmasını istiyorsun? Hangi beklentilerini karşılamasını istiyorsun kolektifimin? Anlat bakalım, söyle. Evet, bu arada kanalıma yeni gelen herkese hoş geldiniz diyorum. Yaptığınız teşekkürler, yorumlar, beğeniler için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dengeyi veren her arkadaşıma ayrı ayrı teşekkürler. Evet, kolektifimden beklentin nedir? Kolektifin aklındaki kişi. Anlat, konuş, söyle. Yüksek hayrınız olsun arkadaşlar. Evet, burada aklınızdaki kişilerden anladığım kadarıyla sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişiler size bir çabayla geldiği zaman, bir eylemle geldiği zaman bana bir fırsat daha ver diyor aklınızdaki kişiler. Geçmişte hatalar yapmış olabilirim, geçmişte kendimden emin olamamış olabilirim, sürecimizi uzatmış, bekletmiş olabilirim. Ama diyor bana artık yeni bir gözle baksan, eski ben gibiymişim gibi bakmasan, ben de değiştim, ben de dönüştüm. Farklı süreçler yaşadım. Biraz daha artık kendi irademi kontrol edebiliyorum. Yani artık eskiden sorumluluklarını yerine getiremeyen, belki evli olan, evlilikte görevini yerine getiremeyen bir aklınızda kişi vardı arkadaşlar. Ama diyor ki artık kendi öz disiplinimi sağlayabiliyorum. Toplum önünde seninle bu ilişkiyi yaşayabilecek ve senin sana karşı olan sorumluluklarını yerine getirebilecek nitelikte ve pozisyonda, kararlılıktayım diyor. Daha doğrusu bu kararlılık içindeyim. Ve bu yüzden sen de bana, ben sana geldiğim zaman, bir eylemde bulunduğum zaman, sen de bana farklı bir açıdan baksan, artık yeni bir insanmışım gibi baksan, geçmişe şöyle bir sünger çeksen de gelsen bana bir şans daha versen diyor açıkçası. İşte o zaman şahane olur benim için diyor sevgili arkadaşlar. Bu arada aklınızdaki kişilerin parayla ilgili sıkıntıları var muhtemelen. Kolektif olduğunuz için bir kısmınızın yoksa bir kısmında var. Kredi ödemeleri, borç ödemeleri gibi bir süreci olmuş olabilir geçmişte. Sizinle para alışverişi yapmış olabilir. Bu paraları vermemiş olabilir. Borç öderken sizden destek almış olabilir. Aynı zamanda size bazı borçlarını yıkmış da olabilir. Ama şimdi burada diyor ki ben işte Çok fazla parasızlık yaşamış da olabilirler bu arada. Yakın süreç ya da geçmiş süreç fark etmez arkadaşlar. Bundan 5 dakika öncesi bile geçmiş süreç olur. Ve burada diyor ki evet ben artık maddi anlamda biraz daha toparlandım. Biraz daha kendimi iyi hissediyorum. Varsa borçları biraz daha toparlayabilmiş durumda arkadaşlar. Bu arada romantik romantik gelip de sizden maddi anlamda bir destek isteyebilir aklınızdaki kişiler. Sizden bu noktada duygusal bir giriş yaparak size sizden bir para, bir borç ödemesi için de destek isteyebilirmiş. Ne istiyorsun, ne bekliyorsun? Beklentin ne benim kolektifimden dedim. Paramı, borcumu ödemek için sizden birazcık destekte bulunabilirmiş. Bu konuya dikkat edin. Evet, zihninizi karıştırmış görünüyor aklınızdaki kişiler. Yani ilişkiniz sarpa sarmış, kafalar karışmış. Hani tekrar kavuşsak öyle, kavuşmasak ayrı duramıyoruz. Zihnin çok karıştı biliyorum bana dair, ilişkimize dair diyor. Ama kalbine sorarsan aşkımız sana cevabı verecek diyor. Kalbine sor diyor arkadaşlar aklınızdaki kişiler fazlaca duygusal. Bakın araba kartına araba kartı geliyor. Bu arada sizden beklentisi ne? Aklınızdaki kişiler şehir, ülke mesafesi yaşıyorsanız aynı ilçede farklı uzaklıklarda fark etmez. Belki aynı evin içinde birbirinizden uzaktasınız, uzaklaştınız, sırt döndünüz birbirinize. Sizden beklentisi ne aklınızdaki kişilerin? Bir eyleme geçmeniz arkadaşlar, bir harekete geçmeniz. Yani uzun süren bir sessizlik olduysa, kafa karışıklıkları da yaşadığınız haliyle size de hak veriyor şu an aklınızdaki kişiler. Ama diyor ki bu kadar artık sessizlik yeter. Bu arada evi terk edenler mi var arkadaşlar aranızda? Onun bulunduğu şehri, ülkeyi ya da eviniz evli olanlar ya da o beraber yaşayanlar için bulundukları evi terk edenler mi var? Artık bu aramızdaki mesafe bitsin. Hani evine geri dön. Evi terk edenler için evine geri dönmeni bekliyor arkadaşım senin için. Ama sizler farklı şehirlerdeyseniz sizinle aynı şehirde olmayı istiyor arkadaşlar. Yani ya sizin onun şehrine gelmenizi ya da onun sizin şehrinize gelmesini kabul etmenizi istiyor bu ilişkiyi yeniden başlatmak için. Bakın aklınızdaki kişiler bu zamana kadar ilişkinizde bazı yalan dolanlarla günü kurtarmaya çalışmış olabilirler. Güveninizi bu şekilde kaybetmiş olabilirler. Ama şu an istedikleri bakın burayı hem telafi etmek hem de gördüğünüz gibi söylediği yalanlarla ya da yaptığı bazı güvensiz tavır tutumlarla güveninizi kaybettiler, kalbinizi kırdılar ve <clears throat> aranızda bir karmaşaya sebep oldular. Labirent gibi karıştı akıllarınız, kalbiniz de karıştı. Ama artık diyor iyileştirelim. Senden beklentim bu. Bu ilişkiyi benim attığım adımlarla gerekirse sen adım at, gerekirse ben, ikimiz birden de adım atalım ve bu ilişkimizi şifalandıralım diyorlar arkadaşlar. Evet, burası böyle söyledi bize. Şuradan devam edelim bakalım. Sizden beklentisi ne? Aklınızdaki kişilerin sizden beklentileri ne? Duygusal olarak hangi beklentiler içerisindesin? Kolektifin aklındaki kişi, anlat bakalım.
Beklentiniz nedir kolektifimden? Anlatın bakalım. Şu an burada sevgili arkadaşlar çok fazla kıskançlık enerjisi var aklınızdaki kişilerin. Sizleri kaybetme korkusunu çok fazlaca yaşıyorlar açıkçası. Lütfen benden başkasını hayatına alma. Lütfen bizi unutma. Lütfen bizi bırakma. Bak ben geleceğim, sana bir eylemde bulunacağım. Ben bir adımımı atacağım ama şu an çok korkuyorum diyor. Ya beni bıraktıysan, ya başka bir insanı hayatına aldıysan. Bu arada arkadaşlar aklınızdaki kişiler sizin başkalarını hayatınıza almanız konusunda çok endişeliler ve sürekli böyle zihinlerinde kurma durumları var. Sizden beklentisi şu ki ben seni bu kadar özlemişken, ben sana bu kadar aşkla bakıyorken, hatalarımı fark etmiş, yeni bir ben olmaya çalışıyorken lütfen geç olmasın ve hayatına başkasını alma diyor aklınızdaki kişiler. Yani ne olur sen de tüm yaşadıklarımız bir tecrübeydi, kaderseldi, sistem bizi sınadı. Hani evet iyi kötü ya da zor sınavlardan geçtik ama ne olur sen de bunlar bir tecrübeydi desen. Hani bizim için bunu çok görmesen diyor açıkçası. Bunların hepsi bir sınavdı. Sizinle arkadaşlar sizden talebi nedir aklınızdaki kişilerin? Mutlu olmak. Yani şu an o kadar yanınızda olmak için istekliler, o kadar özlem dolmuşlar ki sizinle geçmişte yaşadığı o güzel mutlu günlere bir özlem, bir arzu duyuyorlar. Ve sizden talebi şu: tekrar mutlu olmak, tekrar huzurlu bir şekilde ilişkinize devam etmek. Zaten bakın hakikat, burada nedamet ve hakikat. Aklınızdaki kişiler ilişkinizde aranızı bozan durumlarla ilgili, bakın para, pul, borç ödemeleri, kredi ödemeleri ya da işte aklınızdaki kişilerin maddi gelirinin ilişkinizi sürdürme ya da evliliği yürütmekte, sorumlulukları almakta az olması ya da aranızı bozan üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, velhasıl kelam arkadaşlar burada aklınızdaki kişiler bir uyanış yaşamış, bir değişim dönüşüm sürecinden geçmiş ve bir hakikatle yüzleşmiş burada. İster üçüncü kişiler olsun, ister maddiyat söz konusu olsun, güven söz konusu olsun, hiç fark etmez. Burada aklınızdaki kişiler bir hakikate uyandıkları için geçmişte ya da bu dün de olabilir, bir saat önce de olabilir, 10 yıl öncesi de olur arkadaşlar. Geçmişte size yaşattıkları, bu ilişkiye yaptıkları, verdikleri bu yaralar, bu zararlar dolayısıyla bir üzüntü, bir mahcubiyet karmaşası, bir duygu yaşıyor açıkçası. Burada geçmişteki davranışlarından, yaptıklarından çok derin bir pişmanlık duyan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, zaten bir haftadır aşağı yukarı biliyorsunuz ki üçüncü kişilerin dolduruşuna gelmeler, para gündemleri, borç gündemleri sürekli ortada ve geçmişte aldıkları kararlardan, yaptıkları ve söylediklerinden derin pişmanlık duyan bir aklınızdaki kişiler var sevgili arkadaşlarım.
Evet, burada bazı hakikatlere ulaştım ben diyor aklınızdaki kişiler. Evet, söyle bakalım kolektifin aklındaki kişi. Senin beklentin nedir benim kolektifimden? Ne istiyorsun? Onların nasıl davranmasını ya da onların ne yapmasını istiyorsun? Senin bizim tarafımızdan istediğin, yani kolektifimden istediğin beklentiler nedir? Anlat bakalım. Ya bakın, mutlu mu mutlu kartı, mutluluk kartı. <laughs> Arkadaşlar farklı destelerden gelen enerjilere bak. Mutluluk da mutluluk diyor aklınızdaki kişiler. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Eskisi gibi ya da eskisinden çok daha güzel bir şekilde mutlu olmak istiyorum. Mutlu olalım. Talebim bu diyor arkadaşlar. Bakın ev gibisi yok deste altında. Benim evim sensin. Burada dediğim gibi evi terk edenler de var. Arkasını dönüp gidenler de var. Aynı ev, aynı çatı altında huzursuz olan, birbirine sırt dönen, yataklarını ayıran, yüzlerine bakmayan, selam vermeyenler var. Şehir, ülke terk edenler var ve artık yeter diyor. Hani ben geleyim ya da sen gel. Ama ben sana bir eylem yaptığım zaman bana yeni bir şans ver, yeni bir fırsat ver bana ve mutlu olalım diyen bir aklınızdaki kişiler var. Artık bu sefer hani sizi daha önce darda bıraktılarsa arkadaşlar, hani maddi anlamda, manevi anlamda, ilgi, aşk, sevgi anlamında, doyum anlamında sizi aç bıraktılarsa diyor ki hayır, asıl ben senden sonra aç kaldım. Bu illa karın tokluğu değil arkadaşlar, gönül açlığı. Sizden sonra aç kalmış bir aklınızdaki kişiler var. Beni besleyen, benim gönlümü, ruhumu besleyen, bedenimi besleyen, hayatımı besleyen, o bolluğu, bereketi akıtan sensin diyor aklınızdaki kişiler size. Bu yüzden bollukla, bereketle, aşkla, sevgide, huzurda, sadakatte, her şeyden fazlasıyla en güzellerinin bolluğuyla seninle bu ilişkide mutlu mu mutlu olmak istiyorum. Evet, bazılarınız bir yıkım yaşamışsınız arkadaşlar. Belki kimileriniz boşandınız. Tekrar bu ilişkinin başlamak gibi bir şansı yok diyorsunuz. Ya da öyle bir bitiş yaşamışsınız ki artık buranın şansı yok. Ya da hani bitiş yaşamayanlar için aranızda engeller, zorluklar, problemler var. Evet, şu an kavuşmanızda belki. Ama diyor ki aklınızdaki kişiler, bak bir elin nesi var, iki elin sesi var. Biz birlikte yaratalım. Kartın ta kendisi arkadaşlar, birlikte yaratma kartı. Yani elini ver bana, bana ellerini ver şarkısı var ya, <laughs> o da benden size gelsin arkadaşlar. Hayat seni sevince güzel. Erol Bey'in şarkısıydı galiba. Evet, burada elini bana ver, korkulara rağmen, zorluklara rağmen, düşsek de kalksak da beraber olunca biz bir şeyleri aşarız. Bana güven diyen bir insan var. Dün de söylemiştim ya arkadaşlar, ben geldiğim zaman %100 şahane bir insan olamayacağım belki ama bunu düzeltmek için çabalayacağım, çalışacağım diyen bir aklınızdaki kişi vardı. <clears throat> Şimdi de burada aslında çok güzel cümleler kurdu. Bana elini verirsen, benimle birlikte olursan, biz birlikte çok daha güçlü oluruz ve birlikte yeniden bu aşkı, bu ilişkiyi, bu yuvayı, hangi ilişki çeşidini yaşıyorsanız bunu tekrar seninle birlikte yapmamız mümkün, toparlamamız mümkün diyor. Bakın sadık kalp geliyor arkadaşlar. Ben sana sadığım. Bakın evet, öncesinde size sadakatsizlik yapmış olabilir. Güveninizi kaybetmiş olabilir. İlla gidip başka biriyle yatması ya da gezmesi, flörtleşmesi anlamında konuşmuyorum. Sorumluluklarını yerine getirememesi, güven, özgüvensizlik yaşaması, elini taşın altına koymaması bu zamana kadar aklınızdaki kişilerin artık bu geçmişteydi, bana yeni bir ben olarak bak diye haykıran bir aklınızdaki kişiler var aslında. Ya madem sen bunu söylüyorsun da kolektifin aklındaki kişi, hani benim kolektifimden bunları beklentilerini söylüyorsun. Sana güvenelim mi biz yani? Sen geldiğin zaman nasıl bir enerjiyle gelmiş olacaksın? Gerçekten söylediklerinin arkasında durabilecek misin? Yani benim kolektifimi pişman etmeden kabul etseler pişman eder misin? Yani güvenilir bir şekilde mi gelirsin? Hangi enerjiyle gelirsin? Benim kolektifimin karşısına bu eylemlerle. Söyle bakalım bana. Yani bunları istiyorsan bunların bir bedeli var. Bunları yapılmasını söyle, anlat bakalım. Burada arkadaşlar şunu söylüyor. Bak, sevgimle, şefkatimle, merhametimle. Açıkçası bu kart bana hep çok yumuşak hissettirmiştir. Hani eğer siz bir anneyseniz ya da babaysanız fark etmez, ya da onlar anne babaysa ya da hiç fark etmez anne baba olmasanız da, o kadar yumuşak bir kalbiniz var ki bunu kaybetmek istemeyen bir insan var karşınızda ve şunu söylüyor. Yani ben sana derinden duygularımla bağlıyım. Seninle olabilmek için hayatımdan süpürmem gereken ne varsa süpürebilirim. Bu zamana kadar olduğum insan modeli yanlışsa bunu düzeltebilirim. Sevgiyle geleceğim, şefkatle geleceğim, merhametle geleceğim, duygularımla geleceğim diyor aklınızdaki kişiler. Ve bazı zihnindeki soruları, sorguları, işte bazı çıkmazları çözmüş, dinginleşmiş ve huzur içerisinde geleceğim aslında ben sana diyor. Bakın para ası arkadaşlar netliğin, somutluğun dibidir açıkçası. Ve deste altının güzelliğine bakın, kupa altılısı. Kupa altılısı bir sürprizdir. Bu arada aklınızdaki kişilerin size bir eylem yapması, siz küs ayrı dargın değilseniz mesela size bir eylem yapması arkadaşlar netlik içeren bir eylem bu. İki gün geleyim, bir çay içeyim, bir kere öpeyim, iki kere koklayayım gideyim değil. Gerçekten netlik içeren, somutluk ve güven içeren bir teklifle gelmek istiyor size aklınızdaki kişiler. Gerçekten küs, ayrı, dargın olmayan arkadaşlarım burada büyük bir sürpriz bekleyebilirsiniz. Bir sürprizle, bir organizasyon sürprizle karşınıza gelmeyi düşünüyor aklınızdaki kişiler. Eğer siz küsseniz, ayrıysanız, dargınsanız Nasıl gelecek benim karşıma Gül? Hani madem bu kadar benden bunları bekliyor. Peki o nasıl, hangi enerjide gelecek derseniz, bir çocuk masumiyetiyle gelecek diyebilirim arkadaşlar. Tabii yetişkinler çocuklar kadar masum olamasalar da içlerindeki masumu uyandırmış, gerçekten bir şeyleri telafi etme niyetinde, netlik ve somutluk içeren bir şekilde karşınıza gelmek istiyorlarmış. Şuraya kadar ben bir güven aldım. Bakalım devamına bakalım. Nasıl gelirsin? Bakın şimdi burada arkadaşlar dedim ya, tam şu kartı anlatırken size şunu söyledim. Ya bak, evet tek başıma yetmiyorum. İkimiz el ele verirsek seninle bir şeyleri aşabiliriz. Burada hala dengeye gelmediği konular var. Ne konuda dengeye gelmedin? Mesela anlat bakalım. Bazı kararsızlıklar yaşayabilirmiş aklınızdaki kişiler. Aklınızdaki kişiler bir karar verecek arkadaşlar. Vermesi gereken bir karar var. Ama ne karar verirse bir taraf üzülecek, bir taraf sevinecek. Ve aklınızdaki kişiler diyor ki ben bu karar verirken adil olmaya, bakın gördünüz mü, kılıç ikilisi tekrar geliyor. Adil olmaya çalışacağım. Ama ne karar verirsem vereyim de benim için güzel olacak. Ve bakın kupasıyla beraber o duygularıyla, araba kartıyla, duygularıyla hareket etmekten yana bir karar vereceğini bana söylüyor. Evet, geldiğim zaman hala bazı dengeye gelmemiş durumlarım olabilir. Kafamı karıştıran bazı durumlar olabilir. Burada iki kişi arasında kalmaktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Mesela öfkelidir aklınızdaki kişiler ya da işte çok içine çekilen bir insandır. Depresyonik bir süreçten geçmiştir ya da sorumlulukları vardır. Ya da şurada dediğim gibi borçları vardı aklınızdaki kişilerin. Hepsini bitirmemiş bir şekilde gelebilir ama bunu çalışıp çabalayıp beraber biz seninle bunu, sen yanımda ol yeter ki ben senin yanındayken bunu yapayım diyor. Şimdi deste altının güzelliğine bakın. Aziz, İmparatoriçe ve Mahkeme. Yani burada aklınızdaki kişiler her şeyin farkında olduğunu, güçlenmek ve toparlanmak için, sorumluluklarını yerine getirmek için size ihtiyacı olduğunu söylüyor bana. Ama geldiğim zaman ben de toplum kurallarına uyan, hani toplumca kabullenebilen, seninle toplumun gözü önünde sorumluluklarımla kol kola bir şekilde seni bu ilişkiyi yaşamak istiyorum ve ben bu şekilde sana gelmek istiyorum diyor aklınızdaki kişiler. Açıkçası ben ikna oldum <laughs> arkadaşlar. Gülcüm, ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Nedir ne değildir. Ben de kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Yani ben şurada ikna oldum açıkçası arkadaşlar. Hiç lagaluga etmedi, işte kendini üstten üstten göstermedi. Hani böyle olduğu gibi gösterdi. Her şeyi verebilirim diyemiyorum sana ama seninle beraberken her şeyin üstesinden gelebiliyorum, gelebilirim diyen bir insan var karşınızda. Peki şuradan da alalım bakalım. Kolektifin aklındaki kişiyle ilgili.
Bugün hangi işareti almalı? Neyi görüp duyup bilip, neyin farkındalığını üst seviyede yaşamalı benim kolektifim? Söyle bakalım güzel destem. Yüksek hayrınız olsun arkadaşlar. Neden bilmiyorum, onu alasım gelmedi. Şunu alasım geldi. Ay, kutlama kartı geldi arkadaşlar. Bakın, hayatı kutlayın. Nefes almayı kutlayın. Kendi içinize dönme zaman değil, neşe dolma vakti diyor. Yani burada artık üzüntülerinizin sona yaklaştığını söyleyebilirim. Birçoğunuz bugün, hatta bu ay içerisinde, Kasım ayı içerisinde net somut eylemler alacak diyebilirim arkadaşlar. Enerji okumasına göre enerjiler bize bunu gösteriyor. Ve bu ay bir kutlamanız var ve 26 numaralı kart kutlama. Ayın 26'sına bir dikkat edin bakalım. 6, 2 topladığın zaman 8'e sadeleşir. 8, ayın 8'i, 18'i, 28'i ve 26 özellikle içinden geçiyor. Burada göründüğü gibi 26'sına da dikkat edin. Burada bir kutlamanız var arkadaşlar. Zaten onlarla ilgili bilgiler size bir şekilde akıyor. Kalbinizi yoklayın. Zihninizi değil arkadaşlar. Kalbinizi yoklayın. Kalbiniz size zaten doğruları bir şekilde söyleyecektir. Evet, bir telepatik bağ içerisinde olduğunuzu söylüyor zaten kartlarım. Evet, benim açılımım bu kadardı. Şuradan. Aa, ne kadar güzel geldi. Verimli. Zamanı verimli kullanmak, her anı doldurmak, oradan oraya koşturmak, aynı anda 30 iş yapmak değil. Bazen yapabileceğinin en verimli aktivite durmak, dinlenmek, nefeslenmek. Unutursan hatırla. Bu arada ne oldunuz? Zihniniz mi çok konuşuyor? Kalbiniz mi çok konuşuyor? Arkadaşlar ne oldunuz? Bu arada şöyle bir nefes alın. Kalbinize doğru 3 nefes hissederek. Bütün çakralarınıza doğru derin derin üçer nefes alın, verin, uzanın, gevşeyin. Nefesinizi hissedin. Nefes insanın ilahi sistemle kurduğu en temel bağdır arkadaşlar. Nefesiniz darsa, göğsünüz acıyorsa, acı derken yani göğsünüz daraldığı hissediyorsanız orada nefesinizle ilgili bir problem vardır. Nefes çalışmaları yapın. Burayı da okumak istiyorum. Hikayenin seyri. Yalnızca aferin alanları, yıldız toplayanları, övgü alıp gururlandırılanları değil, her parçanı sahiplendiğinde, herkesin kutusuna sığmak için oranı buranı törpülemek yerine hiç kimsenin alkışlamadığı parçalarını da sevmeyi öğrendiğinde hikayenin seyri değişecek. Asıl hikayen o zaman başlayacak. Unutursan hatırla. Burada aramızda demek ki çok fazla kendinden ödün veren, birileri tarafından sevilmek için, o sevgiye layık görünmek için kendinden feda eden arkadaşlarımız var. Hayır, oraya buraya sığmak için kendinizi törpülemeyin diyor sevgili arkadaşlar. Evet, bugün çok güzel bir farkındalık kazandık gerçekten. Alma verme dengesini sağlayıp kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız, hype'larınızı gönderirseniz çok müteşekkir olurum arkadaşlar. Gül Tarot şimdilik iyi akşamlar dilerim o zaman. Bir başka videoda görüşmek üzere.